Tilkinin Çamur Kayığı. Çok eski zamanda kayıklarla dolu bir kumsalda bir susamuru yaşarmış. Günlerden bir gün bu susamuru taş duvara çıkıp "Yosun bir kere, tekrar bir kere, balık bir kere" diyerek suşi hazırlıyormuş. Tilki onu görüp dağdan inmiş. Taş duvarın yakınındaki bir kayığa saklanıp susamurunu seyretmiş. Susamuru suşiyi bitirdikten sonra çok güzel olduğunu söyleyerek yemiş, tilki imrenerek ona bakıyormuş. Susamuru artan suşileri taş duvarın arasına saklayıp bir yere gitmiş. Bunun bir şans olduğunu düşünen tilki hemen oraya gidip kalan suşileri yiyip bitirmiş. Geri dönen susamuru bakmış ki sakladığı suşiler yerinde yok. Ne olduğunu tahmin ederek "Yine kötülük yaptın, artık dayanamayacağım" deyip tilkiden intikam planlamış. Aradan uzun zaman geçmiş, bir gün dağdaki tilkinin baktığını fark ederek taş duvarın üstüne çıkıp "Yosun bir kere, tekrar bir kere, balık bir kere" diyerek suşi yapıyormuş gibi davranmış. Tahmin ettiği gibi tilki dağdan koşarak inip kayığın arkasına saklanmış. Susamuru onu görmezden gelerek "Bir arkadaşım olsaydı daha çok balık tutup daha çok suşi yapar, daha çok yiyebilirdim" diye kendi kendine söyleniyormuş. Bunu duyan tilki kayığın arkasından çıkıp "Susamuru Bey, Susamuru Bey, şimdi söylediğin şey doğru mu? Eğer bir başkası olursa daha çok balık tutup daha çok suşi yapıp doyuncaya kadar yiyebilir miyiz?" diye sormuş. Susamuru, "Evet, doğrudur. Sana neden yalan söyleyeyim ki?" Tilki, "O zaman beni alsana" diye rica etmiş. Susamuru, "Tamam, olur. Bugün artık geç oldu. Yarın sabah buraya gel" deyip gitmiş. Ertesi gün susamuru daha aydınlık olmadan kalkıp çamurdan bir kayık yapmış. Tilki gelince, "İyi, çabuk geldin. Ben de seni bekliyordum. Hemen çıkıp balık tutalım mı?" Tilki korkuyla, "Ben yüzemem, nasıl olacak?" demiş. Susamuru, "Endişe etme. Sen bu kayığa binersin. Eğer ben denizden çıkmıyorsam kayığın ucuna vurursun. Ben o sesi duyunca hemen gelirim." Tilki sevinerek, "Pekala, çok kolaymış, hemen gidelim" demiş. Tilki susamurunun ne düşündüğünü bilmediğinden memnun bir şekilde kayığa binmiş. Susamuruyla tilki beraberce çamur kayığına binip denize açılmışlar. Uygun yere geldiklerinde susamuru, "Ben balık tutmaya gidiyorum. Sen söylediğim gibi kayığın ucunu vurup beni uyarırsın" diyerek denize dalmış. Durumu bilmeyen tilki sabırla susamurunu bekliyormuş. Ancak susamuru denizden bir türlü çıkmamış. Artık dayanamayan tilki kayığın ucuna vurmuş.
Fakat değişen bir şey olmamış. Üstelik kayık çamurdan olduğu için uzun zaman denizin üzerinde kaldığından içine su dolmaya başlamış. Durum gittikçe daha kötü oluyormuş. Tilki deli gibi kayığın ucuna vurduğu için çamur kırılmış ve içine daha çok su girmiş. Sonunda denize batmış, gitmiş. Kötülük yapanın sonu böyle olur.